Her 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 her. Keze. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava Cadılar Bayramı şakası ağlayacağız. O zaman başlayalım ben. Kalbime katacak, söz verecek, vermeyecek, hepsini ağlatacak. İşte yanlış şey yapıyor olabilirim. Ya da ben durmadan şey yapayım. Durmadan bırak. Ama bence siz şeyden yapın ya onu. Büyük şeyden. Biliyorsunuzdur. O zaman gidelim. Burada ben bir tane videodaki şey için kullandığım canavarımı çıkartacağım. Ne haber? İyi, senden ne haber? Hiç işte. Cadılar Bayramı geldi. Senin güncellemen gitti. Niye söylemiyorsun ya? Bir tane daha güncelleme olmuş. Eh, ne yapayım ben? Sanki ben sana yaptırıyorum. Ay ben yapıyorum güncellemeleri. Sesini bir no, ilk baştaki gibi yapar mısın? Çok çirkin oluyorsun. Tamam tamam böyle yapayım, oldu mu? Hayır, şöyle yap. <laughs> Neyse bir şey. Hep istedim bu. Tamam tamam böyle yapıyorum. Böyle yapma çok kötü. Bu daha kötü. O zaman senin sesini mi kullanayım? Kullanma, bana ne? Sesini kullan. Tamam kullanıyorum. Gerçekten yapıyorsun, onu unutmuşum ya. Şaka yapıyorum. Aman boş ver ya, sen kendi sesini yap. Aman tamam böyle döneyim. Böyle, bu olsun, bu daha iyi. Sesime çok benziyor sesim böyle yapınca da ama olsun ama boş ver. Evet ya. Aman boş ver. Uy, bu da bu sefer daha çok. Hepsini öldüreceğim. Evet. Arkadaşlar bunları öldürmeniz gerekiyor. Bundanlardan da veriliyor. Büyü gelene kadar ben bunları öldüreceğim. Büyü eğer yoksa... Ha, ya yüzden kalbime katacak, söz verecek, vermeyecek, hepsini ağlatacak. Yanlış söylüyorum değil mi?
Hepsini anlatacağım. Vermiyor bir türlü arkadaşlar ya. Bunu öldürdük. Arada sırada arkadaşlar geliyorum diye bakıyorum. Ay. Baka kaldım. Kesin toplayayım hemen. Bana şapkayı vermiyor arkadaşlar. Şapkayı vermiyor. Ya böyle koltuğum var. Ya öyle olmuyormuş. Ben oluyor zannettim. Ya da belki de şey yapacağım. Daha çok canı gitti ya. Evet, on beş on beş gidiyorsun. Ay arkadaşlar çıkmaz. Ha? Bitkilerini öldürüyor. Bunları mı öldürüyor? Ben burada işte vampir kostümümle kaldım. Ya vermiyor arkadaşlar bana.
Ya bu da çıkartmadan falan mı veriyor? Bakalım mı? Bence çıkartmadan veriyordur. Belki de buradan veriyor olabilir. Bundan vermiyor. Belki de bu çıkartmalarda veriyor. İkisi de burada. Vermiyor hiçbirisi bir şey. Hmm, arkadaşlar alamıyoruz. Ben YouTube'dan bulmuştum arkadaşlar. Şuradan YouTube'dan bakın. Bakın arkadaşlar bunu veriyor. Ama merak etmeyin, biz hala yapabiliriz. Ben sabahtan akşama kadar bunu yapacağım arkadaşlar. Akşama kadar olmaz ki. Akşamda da babam beni alacak götürecek. Ayşe tatillerde dediğim gibi yokum. Yani tatillerde videolar yapmayacağım. Ama e, yarın tatil oluyor ya arkadaşlar. İşte oh arkadaşlar bakın bu işte. Bunu işte alıyoruz. Ay yanlış dedim. Şöyle hemen. Ay <laughs> bana bakın bak. Ben de sizin gibiyim. <laughs> Ayşe böyle troll yapabiliriz. Otururuz ama ben de böyle oturmam abi ya. Şeyle oturmaya işte. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın videomuzdan bu kadar, sonra videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size hoşçakalın.
Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış, doğrusu nasıl olacak? Düşünmekten gözlerime uyku girmedi. Anne olmak zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne.
Elinden geleni yaptın da ne? Hadi şimdi uyu güzel anne. Hayat mı onu o mu hayatı yenecek?
Şarkının adı Annelerin Ninni.
Hangi okul sonunda içime sinecek? İyi şeyler pek tabi baba tarafı, ama faturalar hep bana kesilecek. Anne olmak zor ama gülüşü yeter.